Hadi bakalım.
Bu adam adam değil, bu bambaşka bir şey ya.
O değil ya, diyor bir tane.
Ya biliyorum onu, biliyorum da açma onu.
Bir şey açmayın şimdi.
Yok canım. Yok şu an bir şey açmıyoruz. Onu gruba atarım ben.
Aa, grup dedin. Semi abi öğrendi aramızdaki grubu şimdi. Ah.
Abi öyle de deme bak.
Ah. Aa, olmadı
Semi abi
Canberk abi.
bu şimdi.
bunu çok yanlış yerlere çekebilir çünkü.
Aa, olmadı bu şimdi olmadı.
Canberk abi şarkı söyleyecekmişsin. Semih abinin isteği var senden. Ballı ballı edecekmişsin.
Yok yok, daha başka bir şarkı varsa güzelinden söylerim. Varsa bir şey alıyorum, istek parça alıyorum abi 50 TL karşılığında.
Tamam ballı ballıyı söyleyecekmişsin.
Ya sen sallama. Semi abi demez ballı ballıyı söyledi.
Ya söyle dersen ne yapacaksın?
Demez. Ben Semi abi tanıyorum ya. Oğlum Semi
Adamlar 4 kişi başladı oyuna. Hadi bakalım.
abi benim 2 gündür mü hayatımda oğlum?
Bomba bölgelerini koru.
Sade oyuncularaymış bak.
Aleykümselam.
Para sade oyuncularaymış.
Ben B'deyim.
Senle B'ye adam geldi. Laybo! A'ya gel.
Yeşil ev var.
Aleykümselam hacım.
B yolu temiz.
Tam kafadan.
Kırmızı ev var.
Abim nereye gidiyorsunuz abim?
Kırmızı ev oğlum.
E adam şimdi base'ten mid'den gelirse ne yapacağım ben?
Berk abi şeyi söyleyecekmiş. Söyleyeyim mi Çağlar abi?
İki kişi, bir kişi kaldı.
Neyi söyleyecek?
Senin kokun başka.
Boş ver Louis Prada.
Üç kişi tam kafadan kazandı.
Ey abi bir 50 lira. 50 lira Semi abi.
Hayda.
Bomba bölgelerini koru.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan. İyi seyirler. Bol sohbet, aksiyon, biraz sinir krizi. Yayınlar böyle.
Evet,
Elit bir ortam.
Çok bir
Emir, hello
krizi adam öldü.
ortam ya.
my friendo.
B yolu geliyor. Gelmiyor. Geliyor. Geldi. Cengiz kafanı gösterme. Senin kokun başka.
Dur bir dakika ses kasıyorum.
Abi bak.
Lan yalan amına.
Evet.
Cengiz konuştu, adamı duyamadım abi ben.
Abi bu Cengiz çok konuşuyor biliyorsun ki susturamıyoruz.
Mid geliyor.
Ben B'den yarar giderim şimdi.
Yeşil ev 1 var.
Çağlar abi tamam ses kasabiliyoruz bir dakika.
Sen neredesin? Nereye ses? Mid'de Cengiz öldü. Bilek adamın silahındaki kılıç çok güzel.
Berk abi midde iki kişi var abi.
Lan! Adam bombayı üstüme attı.
Erkeksi çığlık.
Hangi ikiye var attı? Bilek adam.
<laughs> O neydi?
Gladio kazandı.
Erkeksi çığlık.
Siyah. Senin kokun başka.
1 liralık söyledin diyor.
Bomba bölgelerini
50
Boş ver
koru.
lira diyorsun diyor.
Louis Gucci Prada. Abi ne yapayım, sabaha kadar şarkı mı söyleyeceğim burada, oyun oynuyoruz lan.
Ben çıkmak zorundayım. Tamam gereken mutfak bir mutfağa olduktan sonra tekrar gelmek. Kolay gelsin diyorum sana.
Sema abi mi çıkmak zorundayım?
Temizlik önemli.
Sema abi şu benim parayı alsın da ondan sonra gitsin.
Yeşil ev Allah mı koruyor?
Ya bu nasıl terbiyesiz konuşma? Sen var ya dinden çıkmışsın ya. Şeye söyleyeyim de Henkiliko'ya söyleyeyim de seni bir şey yapsın, idam etsin ya.
Bir dakika ya, tamam ses kasıyor şurada.
Yeşil geçti, yeşil geçti, dur. Yeşil mide girdi.
Ha girdi, beni vurdu öyle girdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Senin kokun başka. Boş ver gıcı burada ey.
Kırmızı var. Tamam, kırmızıya pusuyor.
La ilahe illallah Resulullah.
Yine bekleriz.
Yine bekleriz. Emre'nin şarkılarını her gün dinleriz.
Aa.
Gladio kazandı.
Her gün bekleriz.
Ah.
Bomba bölgelerini koru.
O ne abi?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Sema Hoca Allah şu an zamlarla ilgileniyor. <laughs> Ekmeğin fiyatını arttırmaya çalışıyor.
Geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin.
Geçmiş olsun. Abi.
Biz buradayız. Geldiğinde bakarsan burada oluruz.
Biz her gün buradayız. Her akşam canlı yayındayız.
Her gün, her akşam.
Merhaba Emir Bey. Hoş geldiniz.
Mit geliyor.
Tam kafadan.
Aga be. Kızılay. Köprü altına doğru. Mit geldi. Helal. Bu benim vurduğum değil. Kızılay köprü altına doğru vardı hala. Kırmızı eve dikkat edin. Çukurda da olabilir. Yok. Aynı yerde.
Arkandan geliyor kanki, arkanda. Solunda.
A'da üstte. Aga be.
Gladio kazandı.
Maç gidiyor gençler. Buna bir şey yapmamız lazım.
Tamam abi ben açılıyorum şimdi. Ben bir
Bomba bölgelerini koru.
Abi Canberk yüzünden ses kasamadık.
Adıyaman sarmam.
Doğru.
Abi çok üstüme gülüyorsunuz bak var ya kendimi parçalarım abi burada.
Oğlum sen niye B'ye gidiyorsun? A'yı tutsana yeşili.
Cengiz yüzünden Cengiz diyor ki abi ne olur gel, sen olmadan B'yi ben hakim olamıyorum. Abi ne olursun gel. Ağlıyor abi sonra geceleri arıyor beni, ağlıyor, üzülüyor.
Adam hep yeşil eve giriyor orada.
Yok işte sensiz olur mu abim? Ya beni mi bekliyorsun sen de?
Aha midde adam var Çağlar abi. Sağ tarafta, sağ tarafta. Şey var ya, bank var ya, bankta.
İki kişi.
Lan ne biçim info veriyorum, ne biçim info veriyorum ya.
Lider katili.
Bunlar da kız kırmızıdadır.
Bir kişi kaldı.
Bu Cengiz Han abim bu oyun oynuyor.
Kırmızıda, kırmızıda.
Laybo vallahi çok kötü düşen ha.
Yeşil eve girdi.
Ya Cengiz inşallah bir 38-39 dakikaya falan gelir abi. Geliyor ağır ağır geliyor elinde silahla.
Terlik olacak yok elimde. Silahla geleceğim tabii.
Nereye gidiyorsun Cengiz? Adam eve girdi ya.
Berk abi.
<laughs> Ezme beni abi.
<laughs>
Oğlum nereye bakıyorsun? Adam yeşil eve girdi ya Cengiz.
Tamam yeşil evden buradan gelemez mi bu adam?
Çağlar abi o aradaydı.
Ya o yaşlandı artık.
Bunlar nasıl terbiyesiz? Oğlum Çağlar abinin olduğu yere neden gidiyorsun Cengiz?
Al işte. Canberk şarkı söylemezsen sana oynarım diyor bak.
Senin kokun başka.
Al.
Boş ver lüyü gıçı burada ey.
Al adam yeşil evden çıktı ama kırmızıdaydı.
Zula kazandı.
Ampul sana diyorum ya adam eve girdi diye.
Neredeydi?
Yeşil evden çıktı.
Ben ne diyorum?
Ya biz ne dedik?
E kırmızı iki ev
Yeşil evde dedik.
Bomba bölgelerini koru.
arasında nerede? Kırmızı demiyorsunuz mu siz?
Oğlum kırmızı demedi ki kimse. Ben dedim ki yeşil eve girdi. Tamam bitti yani.
Ya Berk abi diyor ki kırmızı evde.
Ben hiç öyle bir şey söylemedim.
Kırmızı evde Çağlar abim var dedi oğlum ya.
Ya bırakın bu işleri ya.
Sem abi bu konuda bu olayı aydınlatsın abi.
Bu da var ya. Sem abi. Hakem olarak VAR'a gidiyoruz.
Ya abi bu ne ya? Yeşil eve girdi adam sniper.
Açılmayın abi. Adamlar bak bekliyor, yatıyor.
Yeşil ev sniper. Tamam abi kusura bakma, özür dilerim. Özür dilerim.
Vatan savunması yapıyoruz burada.
Onu oradan kaldırırsan.
Bu kim ya? Koşa koşa geliyor.
Cengiz'dir abi, başkası olmadı.
Adamı smoke'ta yediler ya.
Lider katili. İki kişi.
Bir kişi daha var abi, eve girdi. Eve girdi. Cengiz nerede bu adam?
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Helalim var be abi.
Neredeydi?
Onu da bilmiyorum. Cengiz nerede adam?
Bilmiyorum.
Nerede öldün oğlum adamı?
Beni o vurmadı.
Abi.
Gladio kazandı.
Ya abi bu Cengiz'den sebep ya ama.
Aleykümselam Arda Erdem, hoş geldin.
Bomba bölgelerini koru.
Ezme beni abi.
Arkadaşlar YouTube'da canlı yayındayız. Gelmek isteyen varsa SummerRain yazıp gelebilir.
B girdi. B2 ya şu B'yi ben niye her zaman tek tutmak zorundayım her oyun?
Önde tutmasan, adamlara bomba atsan biz geliriz.
Ya niye önde adam bir tanesini bombaya oturttum, adamın ikisi aynı anda girdi.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
B yolu da geliyor.
Berk abi sen her oyun buraya gel abi. Her oyun.
Tamam.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
B yolu abi. Sniper.
Üç kişi.
Helalim var be abi.
Pek mücadele etmekten yoruldum be artık ya.
Beyler. Ben B'ye gidebilir miyim? Geriye kalan herkes A'ya gitsin.
Bomba imha edildi.
Nice.
Zula kazandı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum bu konuda. Bana çok faydanız dokundu.
Bomba bölgelerini koru.
Gelebilirsin kardeşim. Ekle bizi.
Summerrain'i ekleyebilirsin.
Ekle bizi kardeşim. Tek R ile. Mid kalabalık gelecek.
Cengiz orada telefonla konuşuyor.
Ya nerede telefonda konuşuyorum ya?
Ya sus, abine cevap verme ya.
Yani yalanı bırak. Aa bunlar da var ya terbiyesizlik had safhada ya.
Kırmızı balkon sniper.
Bu adam da arkadaş gidiyor geliyor beni vuruyor. 6 kere aynı adam öldüm ya.
Arka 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 arka. Abi niye midde kimse yok ya?
Cengiz evde de adam var lan. He.
Kırmızı üstünde de var.
Tamam o öldü öldü o öldü.
Öldü mü o? Son adam nerede bilmiyorum.
Hı hı.
Can sesin yankı yapıyor. Ulusa sesleniş mi yapıyormuşmuşsun?
Kim diyor? Sema abi mi?
Sema abi diyor.
Sema abi diyor. Diyor uzaklaş.
Helal.
Zula kazandı.
Oo.
Helal.
Neler yapıyorsun lan?
Teşekkür ederim.
Ne oluyor burada?
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Bu insan değil ya. Bunlara bambaşka bir şey ya.
Ekmeğin üstünde kıl var, seni bozar mı?
Bir erkeksi vuruş gördük orada.
Bozmaz. Tahmin edilemez bir acı vermiştir karşı tarafa.
Berk abi shift dedim mi çıkarım.
1, 2, 3.
İstiyorum lambayı.
Oha adama tek attım lan.
Yeşil ev girmiş olabilir ha.
Yeşil evde. Aa, kırmızı evde sniper var gene. Kırmızı evde sniper var beyler.
Rampa.
Abi arkan geliyor.
Bir de gösterme Çağlar abi hiç.
Tam kafadan.
Kırmızı evde bir sniper.
Berk abi bu adam burada mı?
Hı hı.
Bir kişi kaldı.
Diğeri de kırmızı evdeydi.
Aga be.
Kırmızı evde bu.
Geliyor Cengiz.
Alttan gelecek.
Aradan çıkacak.
Uçtu uçtu.
Gördüm.
Bence hiç oradan gitme derim ben sana. Ama derim sadece. Helal lan
Ne diyorsun
Zula
Yiğit.
ya?
kazandı.
Nice.
Tabloyu görmek için üst köşeden hareket ettirin. Ha, olabilir.
Tabloyu görmek için mi?
Bombayı kur ve patlat.
Evet. Pablo. Eskolas. Basıyoruz mu?
Basıyoruz abi, midden basıyoruz.
Dedim sol tarafı.
Bu sol tarafa attığınız sis var ya, adamlardan çok bizi etkiliyor ya bu arada.
Tam kafadan.
Sola sis atmayın abi. Adamı göremiyorum 1,5 saat.
Ne bileyim solda genelde pusuyorlar ya abi.
Cengiz B yoluna git yavaş yavaş.
Tamam.
Karbon yersiniz ha, dikkat edin.
Arkadaşlar B yolu gelebiliyorsanız gelin.
İkimiz kaldık.
Olayına intikal ediyorum.
Tek başınasın.
Ya. Eyvallah abi.
İki kişi, üç kişi.
Aga be.
Hadi be.
Gladio kazandı.
Ayağına sıktık ya.
Bombayı kur ve patlat.
Arda Almina. Tamam. Bakacağım kardeşim. Tegreli SummerRain. Girdik girdik girdik.
Ya yeter be adam ya.
Ya.
Evde adam var.
Balkonda Çağlar abi. Balkon scope. Orada bak.
Adam yer değiştirdi oğlum.
Bence değiştirmedi.
Akıllıysa.
Bence oradadır.
Bu ne?
Nereden geldi?
Bizimkiler nerede oğlum?
Black adam zaten birazdan oyundan düşecek.
Bizimkilerin yanından geçiyor adamlar. Allah aşkına ya.
Bizim Black adam oyundan düştü.
Böyle bir şey yok ya.
Berk abi 3'e 10 nedir ya?
Gladio kazandı.
Oynayamıyoruz abi, oynayamıyoruz. Ne yapalım?
Abi adam burada.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi senin için yapıyorum bir şeyler hadi.
Hadi yaptı, alalım şu maçı.
Hadi senin için yapıyorum bir şeyler. Biz de şimdi sakin sakin abi.
4 kişi kaldık zaten ya.
Ağırdan ağırdan. Tıkırından.
B geliyor.
Yavaş oynayalım abi.
B yolu geldi. B yolu geldi. Görmüyorum, smoke'luyum.
Cengiz gösterme sen oraya.
Haber abiye yardıma geldim.
Aa! Vurdu beni.
İki kişi.
Bir adam var.
Solda.
Buraya bak 3-11 oynuyor.
Sağda sağda sniper var.
Solda da var.
Sol gitti de sağda sniper'dır.
Sağ öldü.
Mid'de bir kişi var.
O zaman o.
Kur hemen oraya.
Bomba kuruldu.
Görüşürüz Emir. Adam girdi. Long geldi adam. Helal.
Zula kazandı.
3'e 11 giden kim lan?
Berk abi.
Bombayı kur ve patlat.
Hayır mı? Borcu mu var?
<laughs>
Borcum var.
Ne oldu, bir besmele çek, bir kendine gel. Ne oldu?
Ben besmele bilmiyorum.
Ateist abi.
B yolu geliyor.
Evet, sol öldü. Berk abi cidden kuantum fark ettiriyor ya.
B'ye bir kişi geldi.
Ya abi bunlar bir bana mı kaldırıyor ya?
Tamam ses yapma öldüysen.
Base tarafında. Kendi base'inin tarafında.
Bu kim ya? Cengiz öldü mü?
Yok hayattayım.
Nerede?
B'ye geçiyorum bizim adamın yanına.
Git git.
B1 öldürdüm.
Vurdu vurdu, koş. Vurdu koş koş.
Girin abi B'ye.
Bomba kuruldu.
Cengiz oradan gitme, gitme oradan gitme.
İnşaat geldi.
Geri çıktı.
Bir kişi kaldı.
İnşaatta bu da yedi bayağı.
Tek başınasın. İki kişi. Zula kazandı.
Hayırdır kardeş? Nereye gidiyorsun? Abi Ziya oynarsa Ziya çok vurur.
Bombayı kur ve patlat.
Ziya'yı o yüzden almıyoruz.
Ulan ben 3-12 gidiyorum ya lan.
Abi toparlan da.
Biz ne diyoruz?
Mid sol var, mid sol.
B yoluna destek bir kişi kaldı.
İki kişisiniz abi zaten.
Ne haber? 7 canım olmasa vururdum da.
Tek başına.
Oha!
Gladio kazandı.
Nereden biliyor?
Bombayı kur ve patlat.
Ya maçı oynayacak tekrar.
Ben direkt evden basacağım ha.
Canberk sen satıyorsun maçı ama.
Direkt evden basacağım ben ya.
Sen maç.
Mid solda adam var. Onu temizleyebilsek gireceğiz mid abi.
Ha!
Nerede?
Evde sağda. Sağda sniper tutuyor.
B yolu bir var yine. Balkon.
Üstünde adam. Vur onu sana çikolata.
Hadi be.
Gladio kazandı.
Adamın midde olduğu o kadar belli ki. Abi şu B'ye bas ya.
Bombayı kur ve patlat.
B'yi bas ya.
Bunlar hep midde duruyor. At bombanı mid'e ya da B yoluna.
Ben B mide atıyorum bombamı. Buraya da sis atıyorum.
B site'da var bir kişi. Canberk nereye gitti ya? Girme girme gel.
Berk abi yok mu?
Evet abi ne olacak?
Birazdan bu maçı da
Tek
Ha
kaybediyoruz ya.
başınasın.
gene bitti sniper var. Allah'ım ya.
Gladio kazandı.
Oğlum bir yere giderken söyleyin, rushlamayalım bari.
Bir yere gitmedim ya. Ziya'ya deli oldum gene ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ne?
Ya Ziya'ya deli oldum arkadaş. Saçma saçma konuşuyor ya.
Ya bırak oğlum konuşsun millet. Ağzı var.
Abi bunlar...
Ağzı olan herkes konuşur.
Uzatalım gitsin. B'ye dön işte.
Bol var.
Dön abi B'ye. B'ye dön B'ye.
İki kişi tam kafadan.
Siz kurun, ben B'ye tutacağım onları.
Bir kişi kaldı.
B yolu o da.
Bomba kuruldu.
Yok abi onların B işte ya. B yol dedim, bıraktım orayı.
Koşma koşma.
Tek başınasın. Üç kişi kelle avcısı kazandı.
Çok güzel. Yine basalım abi toplu midden B'ye veya
Maçı kaybedeceğiz ya şunlara.
Bombayı kur ve patlat.
Berk abi hadi da.
Mesaj atmaktan şey yapamıyor ki çocuk.
Ya şu oyunu alalım da ne yapıyorsa yapsın uzasın.
Ya!
Kalır abi B'ye mi dönüyorsunuz?
Yok B geldi zaten.
Tek başınasın.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Balkonda abi. Oyunu zaten ya.
İki kişi.
Üç kişi, bir kişi kaldı kafadan.
Abi no scope'tu abi. Canım olsaydı keşke.
Gladio kazandı. Maçı kaybettin.